Programın ismi neydi? Tavan Arası. Tavan Arası'nı unuttum ya.
Eşek eşek.
Bugün Dimitrescu Kalesi'ndeyiz. Güzel vampirler ve çok uzun boylu bir hanımefendi bizi bekliyor. Söylemek istediğim bir şey var mı Evren abi?
Yok abi hiç oynayalım. Ben merak içindeyim. Oyunu millet bitirdi, 80 kere paylaştı. Ben hala biz program yapacağız diye oynayamıyorum <laughs> oyunu.
Evet, o bana öyle oldu biraz.
Hadi oyna.
Uzun zamandır oynayamadık.
Sabırsızlıkla bekliyorum ya, yemin ediyorum.
En son nerede kaldık?
Abi. Vallahi bir kaleye girdik.
Dimitrescu Kalesi'ndeyiz.
Geziyorduk kalenin içinde.
Evet. Burada
O şey Magneto'dan Hallice amca bizi bir paketledi, şey yaptı.
Heisenberg bizi kaçırdı eline.
Metallerin arasına entegre etti bizi. O ne börtü böcek uçuyor orada ya.
Bu oyunun vampirleri böceklerle anlatılmış abi. Öyle bir olayı var.
Ne kadar hoş. Aha geldi.
Bunlar Dimitrescu'nun kızları. Daniela, Cassandra, bir tane daha var. Onun ismini unutuyorum sürekli.
Abicim bu nedir? Gelen koyuyor, giden koyuyor bize ya.
Man blood.
Evet. Oramıza buramıza bıçak girmeden bir yerlerde artık gezemiyoruz.
Hayır gerçekten. Oh bu da taktı. Oldu olacak kurbanlık hemen asıl soyun şey deriyi anasını satayım.
Dana pay edermiş gibi. 3 kişi aslında, neden olmasın?
Hakikaten ha, yani oyuna başladığımızdan beri büyükbaş muamelesi görüyoruz.
Mother, I bring you fresh prey.
You are so kind to me, daughters.
Bu Lady Dimitrescu. En büyük vampirimiz.
Yani bu hükümet gibi abla bu.
Now, let's take a look at him. Well, well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot
Aa tanıyor abla bizi.
Şeyde hani ilk başta 5 tane 4 tane hanedan artı Mother Miranda bizi bir yere kapatmıştı ya abi.
games, did you? Let's see how special you...
Yes, Mother.
Evet.
Yes, Mother.
Orada aralarında tartışıyorlardı. Bize Heisenberg mi alsın, Miranda şey mi alsın diye. Dimitrescu mi alsın diye. Mother Miranda Heisenberg'i seçti. Ama biz Heisenberg'den kaçtık. Şimdi bu ablanın eline düştük.
Ne güzel. O emcürdü bir de bizi.
Starting to go a little stale.
Then let's devour his man flesh quickly, Mother. I am the one who captured him.
Now, now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone.
Burada bizi öldürmemelerinin nedeni Mother Miranda haberdar değil bunların eline düştüğümüzden.
Put him up.
Şu an ona haber vermeden hiçbir şey yapmıyorlar. Bizi aslında esir alıyorlar gibi oluyor. Yine bir kancalama.
Abicim hakikaten astılar büyükbaş gibi karkasa bizi şey yaptık ya.
Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters.
O kızlar biraz küçük mü?
Ne olarak?
Yaş olarak küçükler mi yoksa boy olarak kısalar mı?
Yok, yaş olarak normaller, boy olarak şeyden kısalar. Büyük hanımefendiden. Yoksa hiçbir problemleri yok diye biliyorum.
<laughs> Allah Allah. Astılar bir de bizi eller.
Şimdi yani nasıl da can acıtıcı bir şey bu.
Ya iğrenç bir şey bu yani. Ah. Oğlum sen nasıl kullanacaksın elini artık yani?
İki tane parmak yok.
Parmak.
<laughs> Elin ortası yok. İlk oyunda en azından kolu kopartıyorlardı. Bu oyunda daha öyle bir şeyle karşılaşmadık.
Ya bu adamın şu anda ateş etmesine imkan yok ya.
Abi bu oyunda sihirli sular var. Böyle gördüğün üzere.
Hand sanitizer dediğimiz işte bunlar ilk bölümlerde.
Evet. Ve geçiyor böyle bir anda.
Allah Allah.
Bunlar çok büyük ihtimalle Merchant'a sattığımız şeyler.
Evet. Bana da öyle geldi. Çok süslü kadehi ne yapacağız korku oyununda?
Belli de olmaz. Şimdi ilk bölümde fark ettiğin üzere onda da söylemiştim. Bunu Resident Evil Remastered'da, 2 Remastered'da getirdiler. Haritada mavi gözüken yerlerde artık lootlanacak hiçbir şey kalmamış oluyor.
Güzel.
Kırmızılarda lootlanacak şeyler. Burayı senin isteğin de üzerine lootlayarak çıktım abi.
<laughs>
Burada bir pick lock'umuz var unutmadan.
Tamam.
Buralarda hala lootluk bir noktamız yok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu özellik çok iyi olmuş. Çünkü benim gibi manyaklar sabaha kadar bir tane odanın içerisinde şey arar haldelerdi.
Evet.
Loot arar haldelerdi. Şimdi çok net bir şekilde loot yoksa çıkmak güzel yani. Bayağı şey olmuş.
Yani mesela Resident Evil 2'de nereye gideceğini anlayamıyordun. Bu oyunda da biraz aslında öyle. Buradan acaba bir şey mi alacağım lan, bir şey mi var derken bu mekanik ortaya giriyor.
Evet.
O da güzel oluyor. Nasıl yani? Hey. Abi sana ilk bölümde bir şey anlatmıştım, hatırlıyor musun?
Bu
Bak. Bu oyun böyle bir oyun. Onları al çıkart, bir yerlere tak.
anladım. Yüzük değil diyorsun yani olay.
Asıl olay yüzük değil, içindeki diyorum.
Efendilik.
Efendilik oradaki bütün olay.
Asıl olay efendilik.
Ha.
Bu ne abicim, börtü böcek. Silahtan ziyade sinek ilacına ihtiyacımız var.
Elimizden sinekler çıkıyor. Bu adamın elinin çektiği ne ya?
Ya.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Bunları vuramayız gibi abi sanki, ben kaçıyorum.
Let me string you up, slice your
Bence de
İzin
jugular,
yani sanki hiç
olursa.
and just watch.
ilgilenmeye, boğuşmaya gerek yok gibi ama.
Take it alive, dead, which would you prefer?
Burası kilitli sanki. Ha, ben gidiyorum.
I can't hold back any longer.
Nereye gidiyorsun?
Dolaba.
Bundan olmuyormuş abi. Ben kaçıyorum izin olursa.
Kaç. Yok ne müsait kay fırla. Allah Allah.
Bu kadar hızlı sen de beklemiyordun değil mi?
Yok, senden her şeyi bekliyorum ben.
<laughs> Kaledeki ilk günüm. Bütün çalışanların kadın olması beni biraz şaşırttı. Hanımımız ve kızları.
Orada bir hareket var karşıda. Ha, bizim at lady.
Bye bye. Aa, gidiyor.
Kadın mütemadiyen her kapıdan eğilerek çıkıyor ya.
Evet. Açıklamışlardı boyunu. Şimdi yalan söyleyeceğim büyük ihtimalle. Buraya bir yere editlersiniz gerçek boyunu. Ben 2.70 diye hatırlıyorum. Ama daha da uzun olabilir. 3.10 gibi. Ama şurada bir yerden bulacaksınız büyük ihtimalle onu.
2.70, 3.10. Neden peki teyze basketbolcu muymuş gençliğinde acaba?
İşte vampir olmasıyla ilgili bir bağlantı olabilir gibi düşünüyorum abi.
İyi de oğlum işte geçen diğer üç kızcağız da vampir değil mi? Onlar da vampir.
Ama yılların birikimi
Ha, birikerek uzamışlar diyorsun.
olabilir. Şöyle hemen puzzle mekaniklerini fark ettiysen hemen çözüyorum.
O zaman bir şey diyemem. Bu arada bak geçen bölümler bana bik bik ettin o kadar.
Hangisinde?
Yok İskandinavya'da geçiyor. Oyun bayağı Romanya'da.
Romanya'ymış. Evet, ben ışığa güven gibi ama ben zaten çözdüm fark ettiysen bulmacayı. Ben çünkü muhteşem bir insanım. Noktada. Evet, tuvaletler.
Hela var istersen. Çok şey durmuyor ama
Burada işimiz yok gibi abi bizim bu kalede.
hijyenik.
<laughs> Çok, çok bizlik değil gibi.
Çok hijyenik değil gibi.
Bunlar da çok bizlik değil. Bir yerden bir kapı açılma sesleri. Helamız.
Hela bir de dolu da galiba hela.
Evet. Temizlememişlerdi. Nasıl kale burası?
Şu maskelerden falan alamıyoruz herhalde. O maske takacaktık ya.
Yok abi, alamıyorsun. Daha böyle heykel maskesi gibi sanki abi onlar. Irene, Mihaela, Lois, Ingrid. Candidates bunlar.
O ne? Almanya'nın geri dörtlüsü mü?
<laughs> Bunlar büyük ihtimalle buradaki deneydeki şeyler. Gelip gönüllü olanlar. Burada bir deney döndü kesin hissediyorum. Bak bir yerden böyle metal sürtme sesleri.
Bu arada
Biri karşımıza çıkacak ve bağıracak gibi.
nerede olduğumuza dair en ufak bir o kutuyu açamadık mı? Ha, o ne lan?
Hemen açıyorum o kutuyu da. Ölürseniz çok teşekkür. Aa, ölmedi de. Neyle blokluyorduk bu oyunda? Space.
Kaç tane geliyorlar oğlum? Bunlar zombi mi? Vampir mi?
Bunlar servant gibi. Aa, bunlar şey de olabilir. Hani oradaki gönüllüler vardı ya, çalışanlar. Daniela.
Survivor gönüllüleri diyorsun.
Daniela Cruella tarzında şeyler yazıyordu. Ama ölürseniz efendim.
Ama bir şey söyleyeceğim abi, bu bir tane kel adam ölmek bilmedi ya.
Evet. Bu kadar mermi harcamak istemiyorum ben.
Orada arkadan birkaç tane daha geliyordu orada. Ha, onu indirmişiz, güzel.
Nerede?
Tamam indirmişiz. Arkadaki kutuyu almadım. Kutuyu alacağım.
Hangi?
Adamlara sıktın ha. Yürü, düz git. Sola dön.
Heh.
Bak.
Bu arkadaki gergin müzik, bitmeyen çile. Beni korkutuyor biraz. Allah seni kahretsin.
Bir ses. Aha. Acıya bak nereden çıktı ya.
Mahmut Hoca'nın odasına.
Ya abi yani en sefil yaratıkla bile.
Bu arada hepsi de bak. Bak attıklarımın hepsinin headshot olması beni sinirlendiriyor. Yani atıyorum headshot'ı. Öl bari. 3'te öl en kötü. Abi bombalar verildi biliyorsun, ben bomba gördüm mü atarım.
Evet.
Önüme mayın bırakmışlığım var ilk bölümde.
<laughs>
Kop. Aa, ölüyoruz.
O. Hemen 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 hand sanitizer. Ne yapıyorsun oğlum? Mayın koydun lan.
Biz de böyle abi. Mesela bak.
O üçlü mesela. Üç kişiler bak. Hemen at bombayı burada. Oh, bir tanesi alt dudak aldı bizden.
Bu bize doğru geldi. O hoş olmadı. Öleceğim mi? Hadi öl. Hadi.
Ha, şey çok güzel ama ha. Hasar modellemesi varmış bak.
Nasıl?
Bombadan etkisiyle geldi herif bize.
Ha evet.
Şey yani yanık şekilde geldi.
Bunları yakabiliyorsun da abi. Bu arada. Ama yanıcı bir şey bulman lazım yakabiliyor olman için.
Normal. <laughs> Öpücükle yakacak halin yok adamları.
Aa, ben kendimi iyileştirdim. Oh.
Çok bol ya şeyin sağlık çantan.
Evet sanki çok bolmuş gibi.
Ulan
Ama öyle artık hadi. Ulan daha demin fazla mermi atmayayım diye durdum, vurmadım. Tamam, bir yere gidebiliyor muyuz?
oradan giremiyorum bence sen.
Yok.
Oradan onlar geliyor.
Onlar oradan geliyor.
Evet.
Yine kilitli kapıların ardında.
Şu nereden bulacağız bu anahtarı mıdır,
Kola.
I can't believe Cassandra caused all this
şekil midir neyse.
Allah. Sen oradan geçmiyorsundur değil mi?
mess.
Teşekkür ederim.
Geçer bence. Geçti bile.
<laughs>
<laughs> Çok beklemeyeydik iyiydi, geçmiyorsun, geçiyorsun.
You're tonight's main dish.
Yani bir kez bile yüzümü kara çıkarmadığı için teşekkür ederim herkese.
Şey güzelmiş ama. Kale güzel.
Kale çok güzel. Ben beğendim kaleyi.
Which tool? Where are you going, little one?
Sürekli Allah kitap. O Muhammed aşkına.
<laughs> Your bullets cannot harm. <gasps>
Aa, kapat camı, kapat camı dedi Daniela. Dediğimiz nokta bu abi galiba.
You stupid man thing! Ugh.
Hadi kardeşim hadi.
Sen onu güneşe doğru ittir ha.
I won't forgive you, you bastard!
Bunlar Allah.
Allah kakıtmıyor sonra.
What?
Oh.
My body! It's breaking!
Yok canım. Estağfurullah.
Sen daha dur.
How dare you bare your teeth at us!
Allah.
Aa, vuruyor da ha. Az biraz da değil. Ama ölsek mi ya?
Konserve gibi açacak. Ha ha. Aa, çok güzel.
Bu ilk kızdı öldürdüğümüz.
Ha, ilk kızı yedik değil mi şimdi?
Evet, ilk kız gitti.
Shall I give you the tour?
Hayır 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 hayır. Ha.
Aa,
Merhaba. Yok hadi. Aa, gelmiyor. Aa, gitmiş. Dedim buradan öldürürüz bunları.
boş gerginlik yaratmış bize.
Evet evet, boşu boşuna. Böyle bir cam basalım abi kendimize. İznin olursa senin de.
Bas bas. Courtyard'a çıktık. Hala şu
Burası diğer kızı öldürdüğümüz yer. Aa.
adamın bize oğlum bunları bıçakla falan artık
Çok, çok haklısın. Bir anlık gazla.
<laughs> vazoya niye mermi atıyorsun?
Büyük kapılar asla açılmaz bu tarz oyunlarda. Bir de küçük bir kapımız var.
Hadi bakalım.
Biz artık bu hanımefendinin arkasından koşmasak mı? Sen tabii bilmiyorsun da kendisinin çok keskin pençeleri var. Gerçekten keskin pençeleri var.
Vampir ablanın mı?
Evet evet, büyük olanın ama.
Büyük ablanın. İri, iri vampir abla.
O metal Wolverine tarzında bir adamantiumla geziyor gibi aslında.
O zaman Lady Deathstrike oğlum.
Öyle bir şey de mi var?
Tabii ki.
Tabii
Aynı şeyden şeyle aynı tezgahtan çıkma.
What have you done to my daughter?
senin arkanda tabii o Marvel.
Wolverine'le aynı tezgahtan çıkma. Lady Deathstrike.
Ha, şöyle şunları vuralım. Belli ki bu kızlara iyi gelmiyor. Hemen şuraları da lootlayalım. Buralarda bir şey yok. Bir kapı. Ah, bu ne?
Kapı gibi bir şey mi o? Ne var lan? Ya da duvarın öbür tarafından var.
Bug'a girmiş o. Bir duvarın diğer tarafında olabilir. Şöyle hemen mermilerimizi alalım. Şuraları lootlayalım.
Oğlum
Bak, loot'un hepsini bitirmişiz.
ne vandal adamsın ya.
Ben bu kandan çıkmak istiyorum öncelikle.
Kan havuzuna niye giriyorsun hemen?
Değil mi?
<chuckles> Ne merak.
<laughs> Evet. Women are blind to male advances, but the poor shall take their chances to give their lord their bounty sown, so that soon the wine may flow. Bu wine de olabilir abi gördüğümüz. Wine may flow dediği.
Yani yemedim ama.
Poor'lar bunlar gibi. Hem de bir şeyler veriyor.
Evet.
Bu hanımefendi belli ki lady. Şöyle bir derdimiz var. Bunlar buna bakacak o zaman. Yanlış anlamadıysam.
Şimdi o bence bunlar kadına bakacaklar. Sosyetik kadına. Dön heh, tamam.
Tamam.
Şeyi sosyetik kadın şeye bakacak.
Bunlara mı bakacak?
Şu atlıya bakabiliyor mu sosyetik kadın?
Bakamıyor abi. Ya sağ ya sol. Bu kadar. Peki ya sağ, bence bu noktada doğruyuz. Peki ya bu buna baksa? Yok. Peki ya bu buna baksa? Zaten başka bir kombinasyon kalmadı.
Ve oldu.
Hepsi burada. <laughs> Ama yarım saat uğraştılar böyle.
Ama bir dakika ya. Bir çekilip baksana şeylere tekrar.
Bakayım. Abi bak. Diyor ki Women are blind to male advances. Ha, erkekler kadınlara... Yo. Ha, women are blind to male advances. Tamam, male bu.
Evet, o orası.
Bu buraya bakıyor.
Hı hı.
Diyor ki but the poor shall take their chances to give their lord their bounty sown.
Evet.
Bunların elinde bir bounty var.
Ha, tamam.
Lordlarına veriyor. Tabi bu lady değil, lord.
Evet, aynen öyle, doğru.
En sonunda diyor ki so that soon the wine may flow. Yani bunun elinde bir şarap var zaten. O da kadehe dökülecek gibi.
Hadi bakalım.
Çok kan annem ya.
Yok. Evet.
Şarap da olabilir ama. Öyle düşünse.
Şu şeyimizin Allah.
Allah. Ben harcamak istemiyorum artık mermi ya. Konu hakkında bir yapabilir miyiz? Sayın Capcom. Ya ben yapamayız.
Yok, yapamayacağım. Bu bizim bu
<laughs> Abi o nereye gitti?
shotgun'ımızın önündeki şey de nedir Allah aşkına, anahtarlık ya.
Abi kaybetmemek amaçlı. Bir. Tabii beni çok korkutuyor.
Ya kaybet gitsin.
Allah.
Allah kitap. <chuckles>
Çok çok hızlı döndüm. Fark ettin mi?
Evet. Çok iyi döndün.
Biz de böyle.
Yok ya, şey bayağı kilit bu oyunda ya.
Peki ben oraya nasıl döndüm bir anda?
Blok.
Onun bir tuşu var. Ya.
Arka korkusu diye tabir ettiğimiz kibarca.
<laughs> Olabilir. Çok hızlı döndüm çünkü yani. Ben seni bununla öldürürüm ya. Ne dersin?
Adam baltayla geliyor ya.
Ölmüş gibi.
Ha, buradan bir yol var. Aa bak şimdi ne yapacağım sana. Hadi bakalım. Nereye gittin ya? <laughs>
Arkadan mı gelen var? Önden mi çıkan var? Bir yerlerden.
Ya yerler kan olduğu için anlamıyorum da nerede.
Aha. Oo, hem vurdum hem kutuyu şey yaptım, hallettim.
Tabii tek mermide. Bu arada bunlar diğerlerinden daha kolay öldü gibi oldu. Ben buraya girmem.
Evet evet.
Öncelikle burada böyle bir ikili varken.
Ama gireceğim. Arka taraflarda kalmadı bir şey değil mi?
Bakalım. Komple alıyormuş abi burayı. O yüzden bakamıyorum. Tamam, bunlar yaşamıyor gibi. Önümüze bir şey çıkmadı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Artık şu mekaniği göstermek adına küçük mermiler harcayacağım sadece. Sadece göstermek için. Bak abi sana da şöyle göster. Vurabilir miyim eline? Bir tane daha. Heh, bak gördün mü, elindekini düşürdü. Artık onsuz geliyor. Aa, düşürmedi. Ha, hadi bakalım.
Ali mekanik ayağına gidiyorduk ha.
<laughs> Gerçekten.
Abi sana bir şey göstereceğim derken <laughs> taklaya geliyorduk.
Arada oluyor. Gunpowder. Demek ki daha fazla mermi.
Abi.
Gelme artık. Tamam ya. Tamam. Aa, bak şimdi bak.
Oo, ikişerli geliyorlar bu sefer.
Yok. Üçerli bizim bombamız yok mu ya? Yok.
Yok yok, sen de hemen ne bombası.
Çok iyi oyun oynarım. Hadi kardeşim hadi.
Çok şeyini tebrik ediyorum valla. Headshot oranı çok yüksek.
Tabii tabii. Çocukluğumuzdan beri oyun oynuyoruz.
Yani bu oyunu şeyde oynamak, konsolda oynamak bayağı sıkıntılı o yüzden.
Çok zor. Ben Resident Evil 7'yi oynadım. Konsolda. İndirime girmişti. Biraz indirim bekliyordum. Bilgisayar almadım. Dedim ki yok, indirime gerek, veririm parasını <laughs> oynarım.
<laughs> Evet, çok iyiyiz o konuda.
Gençliğimiz var.
Üzerimize yok.
İzniniz olursa bir çayımı içeceğim.
O balkona çıktık. Ne saçma sapan yerden ne güzel yere çıktık ya.
Evet, evet. Telefonumuz var.
Kim arar söyle, kim arar?
Efendim Ankara. Bağlıyorum hemen. Çok büyük bu arada ya.
Ya bu tam hükümet gibi kadın zaten yani, maşallah kum saati gibi. Gene şimdi korku oyunlarındaki kadınlara yazma potansiyelim ortaya <laughs> çıkacak az sonra.
Bu arada anahtar asla bu arada oraya.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg.
Fark ettiyse.
Senden de kaçtık be abla.
Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle.
Henüz değil. Hala kaledeyiz abi, öyle düşün.
When I find him...
No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony.
Anladığımız üzere bunların bizi öldürmemesi lazım.
I won't let you down.
Bizi canlı istiyor Mother Miranda.
Evet.
Ama hiç canlı çıkabilecekmişiz gibi değil.
Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
Ey maşallah teyze ne yaptın ya?
Bu odaya girmek istediğimize emin miyiz ya? Gerçekten.
Valla başka bir yer yok gibi sanki, gireceğiz seve seve.
Ya sanki <laughs> şuradan insek bak daha iyi abi. Hanımefendinin odasına. Şundan sonra özellikle. Ben o anahtarı alayım önce.
Evet. Sen o ne anahtarıydı o?
Dimitrescu anahtarıydı abi. Dimitrescu Key yazıyordu. Bu bizim çocuğun beşiği. Bu hanımefendi buradan çıktı. Ama burada da kilitli kapımız var.
Evet.
Ben buradan gitmeyi tercih ediyorum abi şu an. Ha, diğer taraftan kilitliymiş burası.
Sanki senin tercihine çok şey.
Evet. Dedi ki illa karşılaşacağız seninle.
Allah.
All this for a child who isn't even here.
Ey maşallah be.
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to steal my property!
Allah.
Allah.
How dare!
Bu abla da bizi öldürecek mi, sevecek mi belli değil.
Aa. Utancımızdan yerin dibine girdik gibi kötü bir şaka yapsam.
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Olmaz gibi mi? Boş baktın bana.
Go ahead, do your worst.
Ulan do your worst nedir? Do your best değil midir o?
Onun da üstü do your worst.
Hani elinden geleni ardına koyma gibi.
Evet.
<laughs> En son böyle bir şey yaptığımızda
Bize metal girmişti bir tane hatırlarsan.
evet. <laughs> Hiç olmayan şeyler olduydu. Ali sen biliyor gibi gidiyorsun. Ben artık hiç orayı lootlayalım, burayı şey yapalım demiyorum farkındaysan.
Abi
Allah!
ben bilsem gider miyim abi? <laughs>
Like I'd let you get away. You'll be sliced to ribbons before you ever see that child.